Çift U Çiftliği'nin sebze bahçesinden herkese selamlar dostlar. Biliyorsunuz bu sebzelerimiz de artık hani olmaya başlamıştı. Şimdi artık onları toplamaya da başlayayım. İşler yoğun ama yani yapacak bir şey yok. Bir yandan arpa, bir yandan sebzeler, çalışmaya devam dostlar. Dostlar evet, biberlerimizi toplamaya başladık. Hayırlı bereketli olsun inşallah diyelim. Şimdi biliyorsunuz hani biberlerimizde artık hani olmuşlar vardı, olmak üzere olanlar vardı. Hatta yavaştan böyle kızarmaya başlamış olanlar vardı. Şimdi ilk etapta olmuşları ve kızaranları topluyorum. Sonrasında artık diğerlerine de sıra gelecek. Hem belki de zaman içinde bahsetmiştim belki, İzmir'de bir organik gıda topluluğu var. Belki orada satış imkanımız olabilir. Kendileriyle de görüşeceğim. Bakalım hayırlısı diyelim. Şimdi çalışmaya devam edelim o zaman. Bereketli olsun inşallah diyelim dostlar. Bayağı biberler de aslında biliyorsunuz hani uzun zamandır da toplayamadık. Üstlerinde kızarmaya başlayanlar da var. Yani kuruturken kolaylık olacak belki ama tabii erken toplasak verime de etki edecekti. Sağlık olsun diyelim. Öğreniyoruz. Hep dediğimiz gibi deniyorum, o halde varım. Bu işi de deniyoruz. İnşallah öğreneceğiz. Güzel işler yapacağız inşallah. Tecrübe de kazanıyoruz. Bir önceki videoda biliyorsunuz hani neneler de sağ olsun tecrübelerini paylaşıyordu. Onların tecrübelerini de göz önünde bulundurup inşallah önümüzdeki dönemlerde daha güzel işler çıkaracağız. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Bu arada şimdi biliyorsunuz biberlerle başladım. Yani çünkü hem en çok biberlerimiz olmuştu, hem artık bunlar yani hasat zamanı gelmişti yani burada. O yüzden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hatta yine burada dolma biberlerimizde de aynı şekilde. Onları da topluyoruz. Güzel ya, gerçekten zevkli işler. Tabii bütün biliyorsunuz hani amatörlüğümüze rağmen iyi kötü ürün alabildik. Bu arada ben kadrajdan <laughs> çıktım galiba ama kusura bakmayın. Ürün alabildik. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha güzel ürünler elde edip daha güzel işleri hep birlikte yaparız dostlar. Şimdi dolma biberin sağını ve solunu toparladım. Orta kısmı bıraktım dolmalıkları çünkü dolmaları kırarken onlar büyüdüğü için ya da biz tekniğini tam bilmiyoruz yani. Onları kırarken birazcık şey oluyor. Dalları zedeleniyor. Hatta bazı böyle çiçekli dallarda bir şeyler oldu, kırılmalar oldu. Dolayısıyla onları ancak işte bu şekilde topladım. Birinci kovamız doldu. Şimdi içeride bunu da açacağım bir. Bakalım ne kadar çıkmış. Onu da en sonunda paylaşacağım sizlerle dostlar. Şimdi de bu toplamış olduklarımızı kartona da vereceğim. Sonrasında tekrar dolmalıklarla devam edeceğiz. En son bittiğinde de dizim aşamasında tekrar sizlerle paylaşacağım. Maşallah diyelim, bereketli olsun diyelim.
Dökmeden de inşallah kutuya geçirebiliriz diyelim. Evet, düşenler olacak ki zaten oluyor. Olsun, sıkıntı yok. Evet, evet, maşallah maşallah. Ya belki bilmiyorum, yüz ifademden de belli olmuştur. Ya bu gerçekten çok keyifli bir şey dostlar ya. Yani inşallah isteyen herkese de nasip olsun diyelim. Gerçekten güzel, keyifli bir şey. Amatörüz. Yaptığımız iş birazcık belki böyle eksikliklerle oluyor. Zamanlamalarda hatalar oluyor vesaire ama inşallah güzel oluyor diyelim. Önümüzdeki yıl inşallah biraz daha tecrübeleneceğiz. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah da daha güzel olacak her şey. Tabi bu arada sizlerin duaları da çok önemli. Yani sizlerin de duaları ve destekleri gerçekten hem motive ediyor, hem güç veriyor, hem gerçekten böyle ya evet diyorum Uluç, yani hani bir şekilde yani senin yanında insanlar var, seninle birlikte olan insanlar var, dualarını, iyi dileklerini gönderen insanlar var. Yani inşallah doğru yoldasın diyorum. Hayırlısı diyelim dostlar. Hepinize de tekrar buradan teşekkür ediyorum. Ve kovayı da bu şekilde devirerek birinci aşamayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi dolmalıklara devam edeceğim ama dolmalıklarda dediğim gibi onları kırarken birazcık sıkıntı oluyor. Ya onları bıçakla ya bir makasla falan keseceğim herhalde. Yani kalınlaşan dalları koparmak şey oluyor, zor oluyor. Çünkü arada kalıyor dar böyle şeyler, yaprakların dallarının arası. Neyse, şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu şekilde yapayım diye düşündüm ben de. Gerçi böyle de mi olmayacak? Yani bu, evet, böyle daha rahat oldu. Çünkü diğer türlü gerçekten sıkıntı oluyor. Dostlar evet, dolma biberlerimiz de tamam. Büyüklerden ve kırmızıya dönmeye başlayanlardan topladım. Ama işte hani bıçak diyorduk, tehlikeli diyorduk. Ufak bir kazaya da <laughs> kurban gittik. Neyse çok şükür ciddi bir problem yok. Şimdi domateslere devam edeceğim. Domatesle ilgili de şöyle düşündüm. Geçen gün denedim hatta, biliyorsunuz bizim bu domateslerin diplerinde bir çürüme durumu söz konusu oluyordu. Yani onu da araştırdım hatta. Yazan dostlar da olmuştu sağ olsun. Ya bu kalsiyumla ilgili bir sıkıntı. Ama ve lakin şeyi denedim, yani çürük olan kısmını evde temizleyip üstünü yemeyi denedim. Ve gayet de güzel oldu. Herhangi bir problem yok. En azından şimdi şunları toparlarım. Evde temizleyip üstlerini yiyebilirim. Bu arada sizlere de danışmış olayım. Şimdi şöyle şu yeşil dallara da takıldı. Şöyle şimdi bu yeşil hallerindeyken hiçbir problem yok. Yani altları falan gayet sağlam. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Evet. Altları bayağı sağlam yani. Hani herhangi bir problem yok. Dolayısıyla burada şeyi düşünüyorum.
Acaba bunları bozulmadan hasat edip nasıl olsa sonuçta kaybediyoruz ya da ilaç atmam gerekecek. Şimdiden hasat edip acaba şey mi yapsak? Turşusunu mu yapsak diye. Çünkü şu anda herhangi bir problemi yok. Bu konuda da bilgisi olan dostlar varsa lütfen yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Yani şöyle göstereyim. Işıkta belli olacak mı şöyle bilmiyorum da göremiyorum ben, parlıyor. Bunları bir şekilde halledeyim diyorum. Dostlar bir de çerilerimiz var. Bunları Instagram'da paylaşmıştım gerçi ama bunların mesela bakın şöyle, hatta bunu koparayım. Hatta da yiyeyim bir tane yanınızda. Şöyle göstereyim. Bunların dibinde herhangi bir problem yok. Çerilerimiz sağlam. Ya çok ilginç yani, yan yanalar ama diğerlerinde problem varken bunda problem yok. Hatta bunu kameraya çevirip öyle yiyeyim. Evet, işin güzel tarafı da bu. Yani herhangi bir ilaç, kimyasal bir şey olmayınca yani gördüğünüz gibi dalından koparıp direkt yiyoruz. Bismillah diyelim. Yerken de biraz problem oldu ama kusura bakmayın. Gayet de güzel oldu. Elimize sağlık diyelim. Çalışmaya devam edelim dostlar. Yazık, evet, bu domateslere de üzülüyorum ama dostlar yani yapacak bir şey yok. Ya onu konuştum, sağ olun, sizlerden de yazan dostlar vardı. Ben de biraz araştırdım. Doğal yöntemlerle çözüm var. Ama maalesef yani hemen etki edebilecek durum. Bunlar mesela bayağı kötü olmuş. Bunlar artık toplanmaz da yani. Yani hemen etki edebilecek bir durum yok. Yani bu durum böyle olunca da az önce dediğim gibi ya bunları biz turşu yapacağız, yeşilken toplayacağız. Ya da böyle yazık olacak. Yani şöyle görünüyor olması lazım. Dipler kötü. Görüyorsunuz. Üzülüyorum. İlaç atmak da istemiyorum. Kimyasal bir şey kullanmak istemiyorum ama hani diğer doğal yöntemle de yani bu sezona hemen etki edebilecek bir sonuç alamayacağız gibi görünüyor. Hal böyle olunca da dostlar maalesef bizim işte olmuyor. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum ben de. Ya büyük ihtimalle belki sadece domatesler olacak şekilde biraz kalsiyum takviyesi yapabiliriz. Artık bilmiyorum dostlar ya, neyse ben devam ediyorum. Bugünün ikinci ve son hasat saatinin sonuna geldik. Burada dolma biberlerimizi toplamıştık. Bıçakla kesip karambolde parmağımızı da götürmüştük. Neyse, onun haricinde ufak tefek diğer dallarda kalan ince biberlerden de olanları aldım. Şimdi bunları da devirelim içeriye. Şu şekilde devirmek suretiyle maşallah diyelim.
Evet. Bayağı bir ürünümüz oldu. Burayı ayrıca bir şey yaparım ben. Toparlayacağım. Oh, onun haricinde domateslerimiz vardı biliyorsunuz. Domateslerimizi de şimdi içeride keseceğim. Bugün biraz bunlarla gidecek. Öğleden sonra vakit kalırsa artık ancak arpaya girebilecek. Ya gerçi ya tabii şimdi parmağım da şey oldu. Arpa işleri nasıl olacak bilmiyorum ya. Bu hiç bunu düşünmemiştim ya. Şimdi aklıma geldi. Yani bu iyice şey olana kadar ya da şöyle 3 parmakla falan herhalde şöyle kavrayıp alabileceğim. Yani bu işaret parmağımı kullanamayacağım. Çünkü muhtemelen orayı yine açacak. Yani gerçi çok derin bir kesik değil ama yani yine de o birazcık sıkıntı olacak. Evet ya, 3 parmakla. Dostlar evet. Arpa işimizde yengecimiz kıskaçlarından birinin kenarını kaptırdı. 3 parmakla devam edecek ya da sağ elle daha çok asılacağım artık. Neyse bakalım ya, çalışmaya devam dostlar. Dualarınızdan eksik etmeyin. Ben tekrar devam ediyorum. Evet dostlar, mutfağımızla da sizi tanıştırayım. Biraz dağınık da olsa ama yine de en azından mutfağımı da göstermiş olayım. Mutfağımda bu kadar dostlar. Gördüğünüz gibi. Şu aşağıda şey vardı. Çamaşır makinesi için bir boşluğumuz var. Burada onu kullanacağız. Zaman içinde de yerleşeceğiz. Neyse. Birazcık en azından bulaşıkları yıkamıştım. Ortalık birazcık sakinleşti. Dışarıda da şşt, şşt. Kediler, köpekler mama savaşı veriyor. Neyse. Malzemelerimize gelirsek bir adet bıçağımız, bir adet tenceremiz, çöp poşetimiz, rendemiz ve ne denir plastik kabımız ve domateslerimiz var. Evet dostlar, domateslerimizi bu şekilde mümkün olduğu kadar bozulan yerinden temizliyoruz. Bıçağa da dikkat etmek suretiyle zaten elimizi yaraladık. Bir şekilde üstü sağlam. Acaba bunları önce hepsini yapıp yapıp öyle mi şey yapsam bilmiyorum. Sonrasında da neyse şuradan rendeleyelim. İnşallah şimdi bir parmağımızı da burada rendeye bırakmayız. Şöyle yapalım. Evet. Gayet güzel oluyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Evet dostlar, domateslerimiz tamam. Şimdi bu domateslerimizi artık biraz zeytinyağı, biraz şeker. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Saat geçiyor şimdi, biberleri de deneyeceğim çünkü. Baya güzel oldu. Oradan belli oluyor mu kamerada, düzgün görünüyor mu bilmiyorum ama Güzel oldu. Elimize sağlık diyelim. Çalışmalarımıza biberle devam edelim. Domatesler halloldu dostlar. Bugün arpa işi yalan oldu ama yapacak bir şey yok artık. Zaten parmak da biraz bir şey olsun. Sakinleşsin derken kutuya sürttük neyse. Şimdi ben de bu dolmalık biberleri en azından ayırayım. Sonrasında diğer biberlerle başlayayım diyorum. Dolmalıkların çünkü birazcık operasyonu olacak. Onları ayrıca yaparım. Hatta belki onları içeride yaparım, bilmiyorum. Oturarak yapmak daha iyi olacak. Evet, galiba dolmalık biberlerimiz bu kadar. Tek tük var yine altlarda. Onları da alırsak bu işi en azından ayıklama işini halletmiş olacağız. Evet, son bir tane kalmış zaten. Onu da koyduğumuz zaman. Evet. Evet dostlar. Biberlerimizi ayıkladık. Hatta burada küçüklerden de gelmiş. Evet, şimdi artık sıra dizme işinde. Dolmalıkları tutacağım. Zaten burada ufaklar da var. Bu ufaklar da bu arada ondan da bahsedeyim. Az önce hani bahçedeyken bahsetmiştim. Yani bunları kırmaya çalışırken dalından bazen maalesef çok sıkışık olanlar dalıyla birlikte iniyor aşağıya. Üstündeki ufaklar da çıkmış oluyor. Bunları ayıklarım. Bunları muhtemelen evde yerim. Kalanları ipe girmeye başlayacak. Bu arada hani olup büyüyenler var. Bunlar da kalıp kızarmasın, ipe dizdikten sonra kızarsın diye. Onları da aldım. Şimdi diğerlerini ipe dizmeye başlayarak yolumuza devam edelim dostlar. Şimdi burada yine amatörlüğümüzü izleyeceğiz hep birlikte. Eskiden küçükken böyle Allah rahmet eylesin anneannem derdi benim gözlerim görmüyor oğlum geçiriver diye. O zamanlar geçirdik ama düğümünü nasıl yapıyorduk hatırlamıyorum. İşaret parmağımı da birazcık muhafaza etmeye çalışıyorum. Ha bu arada yara bandım yoktu. Dolayısıyla bant saramadım. Zaten dikine bir kesik. Ona yara bandı da olmayacak muhtemelen. Neyse olsun. Biz çalışmalarımıza devam edelim. Şimdi biberlerimizi şöyle en üst tarafa... Ha, bu arada tabii şimdi biberi yapmaya çalışırken bu sefer bir de elimize iğne batırmayalım da bir de öyle bir sıkıntımız olmasın. Şöyle karışık dizelim. Bu da galiba yine ilk zamanlar birazcık vakit varken bakıyordum. Böyle tam hani içinden değil de kafasından şey yapıyorlar, geçiriyorlar. Biz de o şekilde devam edelim. Güzeller var. Bunu evde yeriz mesela. <laughs> Büyüklerden bazılarını ayıralım. Onlar eve olsun. Biz biraz daha böyle kırmızıya çalanlardan dizelim. Bunu da yaptıkça hızlanacağız herhalde. Bakalım, neyse buraları ben tekrar hızlandırırım.
Güzel oluyor dostlar, ne diyorsunuz? Biraz daha bunları aşağı indirirsek, kamerada göründü mü? Şöyle yapayım. Aralıkları biraz daha yapmamız gerekecek herhalde. Aşağıya doğru kaydırabilirim. Biraz daha takayım, sonra hepsini birden kaydırırım olmazsa. Ağır oldu ya, yani tahminimden ağır oldu. Neyse dostlar, ben zaman kaybediyoruz ama yani buna bir bakayım. Yani ne kadar ağırlıkta, ne kadar yapmak lazım. Çift sıra ip mi yapmak lazım? Şimdi yapıp da orada dökülürse hepsi yine saçma olacak.
Domates faslına geçmeden önce iki önceki videoda bahsettiğim bir şapka ile ilgili sponsorluk talebim vardı. Orada katılan dostlarımıza teşekkür ediyorum şimdiden. Reyhan Hanım vardı. Kendisini şöyle alalım. Erce Bey vardı. Şöyle alalım. Nadir Bey vardı. Şöyle alalım. Caner Bey vardı. Kendisini böyle alalım. Hatice Hanım vardı. Hatice Hanım'ı böyle alalım. Ve son olarak da Aysel Hanım vardı. Kendisini de şöyle alalım. Ve kuramızı çekelim dostlar. Acaba bakalım kim çıkacak? Çekiyoruz, çekiyoruz. Bakmadan şöyle çeviriyorum, çeviriyorum, çekiyorum. Evet dostlar. Kamerada görünecek mi? Şöyle yaklaşırsam. Şöyle belki görünebilir mi? Görünüyordur sanıyorum. Reyhan Hanım çıktı. Reyhan Hanım'a teşekkür ediyoruz. Kendisiyle iletişime geçmeye çalışacağım. Zaten videoda da izler muhtemelen. İletişime geçelim. Kendisine de tekrar teşekkür edelim. Eğer isterse hani kısa böyle bir videoda paylaşırsa gönderim öncesinde. Kendisinin videosunu da yayınlayalım. Önümüzdeki dönemde de böyle çeşitli interaktif şeyler yapmaya devam edelim. En azından bizler de hani takipçiler de birbiriyle daha bir hani birbirlerini de görmüş olurlar belki. Değişik farklı bir şey de katmış oluruz kanalımıza ve videolarımıza. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de Reyhan Hanım'a ayrıca teşekkür ediyorum ve tüm katılan diğer dostlarımıza da. Şimdi domateslerle devam ediyorum dostlar.
Video çok uzamasın. Şimdi domateslerden bir tane kavanozlayacağım. Sonrasında da dün ipe dizdiğim biberlerden asacağım bir tane. Sonra da çalışmalara devam edeceğim. Devamını sonraki videoda tekrar paylaşıyor olacağım sizlerle dostlar. Kaynatmış olduğumuz ve biraz da soğumaya bırakmış olduğumuz domates sosumuz burada. Bir tane kavanozumu yıkadım. Kapaklarımız burada. Şimdi bir tanesini şey yapayım. Göstereyim, paylaşayım sizlerle de. Bismillah diyelim. Bunu da ilk kez deniyoruz. Şöyle herhalde yetecek.
Tam doldurmamak lazım herhalde. Evet. Şöyle şimdi kapağımızı da güzelce kapatmak suretiyle. Ya bu konuda da hep şey diyenler var. Yani hani ters çevirin ya da çevirmeyin diyenler de var ama ben çevirerek yapmayı tercih edeceğim. Evet. Birinci kavanozumuzu bu şekilde kapatmış olduk. Ben çalışmaya devam ediyorum dostlar. Dizdiğim ilk biberleri bu şekliyle asmaya karar verdim. En azından bir denemiş oluruz. Yani önümüzdeki işleri ona göre yaparız. Hem uzunluk hem ağırlık hem işte diziş vesaire falan. Bakalım şimdi bismillah diyelim, bağlamaya çalışalım. Yani aşağı yukarı şöyle olacak. Biraz bombesi de olur. Sonra da düzeltiriz biberleri. Sonra da çalışmaya devam. Doğru hizadan mı tutuyorum? Evet, doğru hizadan tutuyorum. Şöyle biraz daha gergin olabilir belki. Öbürlerinin üstleriyle ama yok, problem olmayacak herhalde. Çivileri biraz sıkı mı çakmışım diye düşündüm. Biraz daha seyrek çakılabilirmiş. Neyse, o zaman başlayalım. İnşallah çivileri sağlam çakmışızdır ve bu arada kafam göründü mü acaba ya? Ondan da emin değilim. Şunu da birazcık şöyle bir sıkılaştırmak suretiyle. Ya da önce şunu bağlayalım. Tabii şimdi parmak da kesik olunca işler biraz daha zorlaşıyor. Biraz daha yavaş olacak ama olsun. Parmağımızı tekrar yaralamayalım. Evet. Biraz daha sıkmak lazım herhalde. Şöyle. Evet, şimdilik böyle oldu. En azından bir denemiş oluruz. Hep diyoruz deniyorum, o halde varım. Bu işi de bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Zaten bu ilk parti kırmızıları ben kendim tüketirim. Ve de görmüş oluruz. Hatta zaman zaman sıcaklara da bakarım. Daha doğrusu güneşin açısına da bakarım. Yani buralar muhtemelen biraz öğlen sonrasında biraz daha güneşi az alacak gibi. Ama göreceğiz. Bakalım bunları biraz daha yukarı belki alabiliriz.
Evet, güzel oldu dostlar. Bu videomuzda biberlerin arkasından kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki bölümde artık kalan işlerin de devamını paylaşırım sizlerle. Görüşmek üzere dostlar, hoşça kalın. Sevgiler sunuyorum.